Gelişimini hızla sürdüren Ardinart, 2014 yılının yine ilkbaharında yeni ürünüyle karşınızda. Ardinart Bottle Block. Ardinart Bottle Block ürünü, çam, kestane ve kayın ağacı tasarımlarıyla 5+2'lik küçük koli, 11+4'lük büyük koli seçenekleriyle müşterilerimize sunulmaktadır. En önemlisi Ardinart bir FSC COC üyesidir. Doğanın korunmasına katkıda bulunmak isteyen kişi ve kurumlar bu ürünleri satın alırken Ardinart gibi FSC sertifikalı ürünleri tercih etmelidirler. Ardinart Bottle Block, başta şarap olmak üzere her tür şişelenmiş ürünün yerleştirilip stoklandığı, saklandığı ve teşhir edildiği rafların kolayca birleştirilen blok parçalardan oluşturulmasını, bu sayede raf ünitesinin şekil ve boyutlarının isteğe göre değiştirilebilmesini sağlayan dekoratif ve kullanışlı şişelenmiş ürünler için modüler raf ünitesi ile ilgilidir. Özellikle şarapların eskitme ve yıllandırma amacıyla saklanması bilinen bir durumdur. Yıllandırma işlemi kav, mahzen, depo gibi mekanların yanı sıra küçük ölçekli olarak evlerde ve restoranlarda da yapılabilmektedir. Şarap şişeleri genelde yatık durumda saklanmaktadır. Yatık yerleştirme, mantarın kuruyup şarabın hava almasını ve şişenin dibinde tortu oluşmasını engellemektedir. Bu işlem için şarap şişelerinin sıralı ve yatık olarak yerleştirildiği özel raflar ve raf üniteleri kullanılmaktadır. Buluşla tanımlanan raf ünitesi, tek çeşit ana blokların birleşiminden oluşmaktadır. Ayrıca buluşta raf ünitesinin kenarlarını kapatan ikincil bloklar bulunmaktadır. Ana bloklar ve ikincil bloklar istenilen sayıda ve değişik kombinasyonlarda birleştirilebilmektedir. Birleştirme işlemi herhangi bir alet kullanılmadan yap-boz şeklinde yapılmaktadır. Bu sayede buluş istenilen her boyut ve şekilde kurulabildiği gibi sonradan yapılmak istenen her değişikliğe de olanak tanımaktadır. Şişelenmiş ürünler için modüler raf ünitesi bu özellikleriyle ev, iş yeri, restoran, depo, mahzen ve benzeri her türlü mekanda her ölçekteki kullanıma uygun olarak yapılandırılabilmektedir. Ardinart Bottle Block.